Sizlerle birlikte Minecraft e, blok savaşları oynayacağız. Blok savaşları nasıl bir savaş? Şimdi anlatacağım. Yukarıdan bloklar yağıyor. E, siz o bloklarla tırmana tırmana en üste çıkıyorsunuz. Şimdi görürsünüz.
Abi.
Gece vakti çok eğlenceli. Şimdi yukarıdan bloklar yağacak arkadaşlar. Biz onlardan kaçacağız. Kaçarken de zıplayacağız böyle. Aa, gördüğünüz gibi yağıyor. Yağmaya başladı mı? Yok, daha başlamamış. Ne düştü lan o zaman az önce? Evet, yağıyor gördüğünüz gibi, kasıyor.
Çok kastı.
Kasıyor. Lan blok içine sıkıştı.
Geri zekalı, senden önce geliyorum.
Ee, ve en yukarı çıkan kazanıyor arkadaşlar. Şimdi benim gibi böyle yaparak çıkarsanız daha daha iyi yapmış olursunuz. En tepeye çıkmanın tek yolu bu.
Abi. Abi dur. Abi dur.
Bir canım kaldı. Öldüm. Bir daha başlıyorum. Evet. Böyle bir şey arkadaşlar. Ee, bunun linkini aşağıda veremem.
Yine öldüm lan.
Çünkü e, linki yok, ver, vermeyi biliyorum ben.
Vermeyi biliyor. Ee.
Biliyorum Emre. Chrome'dan veriliyor da. Bunun linkini aşağıda bulamazsınız. Çünkü bunun linki yok. Ee, bu siteden girilip oynanıyor. Ye ye bir kalple kurtulacağım. Ye, öldüm ya.
Evet salak.
Daha çıkıyorum.
Derere.
İnşallah sen de geberirsin. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Ye. Çıkmam.
Abi.
Map dışına çıkmışsın hayvan. O kadar mı yükseğe çıktın lan? Hayvan gibi çıkmışsın.
Oğlum bana hep böyle diyor, hep dışına çıkıyor.
Hadi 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 lütfen. Şu an kasıldım. Ye. Ye. Nasıl ya? Nasıl ölürüm? E çıktım işte. Abi videoyu izlersin. Bu yaptığım benim.
Allah.
Emre öldü arkadaşlar.
Abi nasıl ölürüm ya?
Emre de öldü. Biz videoyu durduralım. İkinci kez girdiğimizde görüşürüz. Evet arkadaşlar, döndük. Emre ile iki server buluşamadık. Onun için e, videoyu başlatmadım. Ve son on saniye. Çok havalı.
Ah.
Arkadaşlar iOS için e, kamera çekme programları biliyorsanız aşağıya linkini koyabilirsiniz yorumlar kısmına. Çok seviniriz çünkü arkadaşım da çekmek istiyor da biz bunun dışına nasıl çıkacağız ya?
Çıkılmıyor.
Gidilmiyor. Adam gitti ama. Düşmeye başladı kanka.
Abi çok kastı.
Kastı kastı kastı. Düşmeye başladığında kasıyor da ben kaçıyorum. En yukarı değil, kaçıyorum ben.
Ben en yukarı çıkıyorum. Düşse üstüme. Ha düşüyor, yok oluyor üstüme düşüyor.
Ah.
Ben kaçıyorum.
Bak düşsene üstüme. Hadi oğlum bu map'te kaçmalı olsun lan. Yukarı çıkmalı olmasın. Abi sen ölüyorsun.
Hayır, yaşıyorum hala.
Hala koyuyorlar sana.
Suya giren de ölüyormuş, onu anladık.
Ah.
Yukarı çıkmayacağım çünkü şu an çok tehlikeli. Ah, üç can. İki. Ölünce bir daha doğacağım. Öldüm. Evet, bir daha doğdum ve şimdi yukarı çıkmaya başlıyorum arkadaş. Neden ben yukarı çıkmaya başlıyorum? Geldi yok oluyor ya.
Aynen abi.
Şuna geç.
E yürü git.
Ya sen git.
Önce ben geldim.
Yok ya, ben geldim.
Üstümüze kesin blok düşecek.
Bas git ya.
Oha.
Ye. Oraya blok koyulmuyor. Ye. Ha, buraya da koyulmuyor artık. Emre geberiyor arkadaş. Şunu kapat.
Hayır. Ben gebermiyorum.
Aga şunu nasıl yaptılar ya?
Ben diyorum.
Geçin.
Eee salak.
Natural diyor, bir şeyler diyor. Geçinmiyor. Ben böyle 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 gideceğim. Aha, buraya blok koyuluyor ya. Bay bay. Evet, ağacın tepesindeyim Emre. En yukarı çıkan ben oldum. Ana buraya da blok düşüyor lan. Hayvan gibi.
Burada ölüp gideceksin.
Hayır. Tırmanıyorum şu an. Evet, beş canım yok. altı canım kalmış. Ve yukarı çıkana kadar bitmez inşallah. En yukarı çıkmadık mı daha? Hadi lütfen lütfen lütfen. Buraya kadar geldim lütfen. İki can lütfen. Lütfen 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 lütfen. Dayan bir can bir. Kafama bir blok bir blok bir blok lütfen.
Düşecek bak kafana.
Düşmedi düş. Öldüm ya. Hayvan gibi hem de. Neyse bir daha çıkacağım. Aa, bir daha çıkma yerini buldum. Bir daha çıkacağım. Kafama burada blok düşerse çok tehlikeli.
Oha.
Ben ağacın üstünde koşacağım ya.
Burada kaldım. Lan. Oha burada güvendeyim herhalde. Baksana.
Aa. Güzel.
Sen orada ölürken.
Bas git ya. Map dışına çıktım. Ye.
Anam buraya da blok ya. Buraya blok ya. Emre. Ben map dışında yardırıyorum. Aa yarım. Öldüm ya.
Salak ya.
Sen
Öldün mü? Buraya blok yapmıyor.
sen
Birinci olacağım o yüzden.
kafanda sürüyle taş var şu an.
Evet ama işte benim kafama yağmıyor onlar. Baksana çalı yüzünden sadece. <laughs>
Oradan yiyorsa ayrılamaz.
Ay oğlum.
Ayrılamazsın da. Orada kaldı.
Ana!
Za.
Ana! Nasıl ayrılmıyor?
Map dışına çık.
Çıkılmıyor.
Ama ağaçtan atlasaydın ya. Ağaca çık, ağaçtan at.
Nasıl acı?
Blok koyarak.
O adam ölecek ama ben ölmeyeceğim.
Emre'yi izleyeceğiz. Slash Emre. <laughs> Slash Emre'yi izliyoruz. Şu an kameralara merhaba diyor.
Oğlum çok pis kaçıyorum lan korkudan. Allah!
Ne yapıyorsun oğlum? Bir sağ bir sol. Aha kafana kafana. Kafana kafana ya blok.
Allah! Kafana! Kafana kısıldım. Ha, kısıldım. Birinciyim be!
Ve ben kaçıncıyım?
Üçüncü.
Yeah! Üçüncü olduk arkadaşlar. Yeah!
Oğlum iğrenç bir video oldu. Ya deyip duruyorsun.
Yeah! Çok güzel oldu. Yeah! Bence çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Emre bir şey diyeceğin bir şey, bir şey diyecek misin? Konuşamadım.
Bundan sonra Skyblock çekmeyelim aslında.
Çekmeyelim. Çünkü onu mahvettin. Neyse arkadaşlar kendinize bakın. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.